Peki annen diğer stüdyoda.
Bu
Ee, ben anneye bağlanıyorum şimdi. Efendim e, adınızı vermemi ister misiniz, vermeyeyim mi?
Hayır, kesinlikle.
kardeşim annem.
Anneye söylüyorum, soruyorum. Adınızı vereyim mi, vermeyeyim mi?
Hayır, kesinlikle.
Peki vermiyorum. O zaman size de Ayşe Hanım diyorum. En basitinden ne yapayım, bir isim vermem lazım. Ee, siz e, kızınız Sıddık'ı terk edip gittikten sonra gidiyorsunuz, bir e, araştırma yapıyorsunuz Ankara'da. Bu terk edişten ne kadar sonra gittiniz Ankara araştırmasına?
Ben mi?
Biraz yüksek sesle konuşur musunuz lütfen?
Evet, üç gün sonra.
Üç gün sonra.
Evet, kendisi de
Peki ne, e, Ankara bilgisini nereden aldınız?
oradaki polisler, ben çünkü ben Mersin'deydim.
Hayır. Ha.
Mersin'de olduğum sürece ben oraya kayıp başvurusu vurdum, verdim savcılığa.
Evet.
Zaten üç gün aradan geçti. Dördüncü gün haber geldi, dedi Ankara'da bulunmuş bu bayanla bu çocuk.
Siz Ankara'yı bilir miydiniz, tanır mıydınız?
Sıddık'ı da beraber götürdüm.
Tamam, beraber üç gün sonra, öyle mi? Üç gün sonra.
Evet, üç gün sonra.
Peki Ankara'da tanıyıp bildiğiniz bir yer miydi, şehir miydi? Daha önce gitmiş miydiniz?
Hayır, kesinlikle Ankara'ya gitmemişim.
Polis size bilgi verdi. Bu arada e, Medine, sen de otelden alınıyorsun. Aynı tarihler tutuyor.
Evet.
Sen gittiğin gün otelden alınıyorsun gece ve e, arandığın için, hakkında kayıp ihbarı olduğu için karakola götürülüyorsun ve diyorsun ki ben kayıp değilim, ben terk ettim, dönmek istemiyorum. Annene de bu bilgi Ankara'da diye geliyor. İlk ikiniz gidiyorsunuz. Evet. E, fakat polis size bir adres veriyor mu Ayşe Hanım?
Hayır, zaten biz ben Mersin'deyken bu haber geldi Ankara'da diye bulundu.
Evet.
Biz Sıddık'la beraber gittik. Orada bize dediler ki Altındağ'dadır. Biz Altındağ'a gittik. Orada da bulamayınca biz oraya şeye gittik. Sosyal Politikalar Bakanlığı'na gittik.
Hı.
Orada dediler ki sığınma evinde de dedi biz size görüştüremeyiz. Tekrar memlekete döndük. Ondan sonra iki bin on yedi yılında ben tekrar Ankara'ya geldim.
Geldi buraya.
Yani bir yıl sonra.
Evet.
O bir yıl içinde ne Medine'den ne de Kemal'den hiç haber aldınız mı?
Kesinlikle, kesinlikle geçen seneden beri haber aldık. Kesinlikle.
Geçen sene değil de iki senedir diyor. İki senedir, yani iki bin on sekizden beri telefonla hem sizinle hem kız kardeşiyle konuşuyormuş.
Kız kardeşleriyle konuşuyordu, evet.
Siz Kemal'i Keçiören'de sokağa bıraktığını ne zaman öğrendiniz?
Çünkü Serap Hanım, ben oraya Demir Fırka Karakolu'na gittiğim zaman bana dediler ki bu çocuk dokuz aydır yuvadadır. O da kardeşlerine söylemişti yani demişti ki hani ben oraya bıraktım diye ben inanmıyordum. Ben diyordum bu bilmiyor. Zaten işte ifade belli, karakol belli, amir belli, her şey belli. Bu çocuk dedi yuvaya verilmiş. Ben onun için yani kalbim rahat oldu.
Siz dokuz ay sonra yani e, Medine kaybolduktan ve sizin onu Ankara'da aradınız, sonra memlekete döndünüz. dokuz ay sonra ya da bir yıla yakın bir süre sonra tekrar Ankara'ya geldiniz. Ve orada size Kemal'in dokuz aydır yuvada olduğu söylendi.
Evet kesinlikle.
Bu ikinci gidişinizde Sıddık yanınızda mıydı?
Hayır, ben onu çağırdım.
Ben oradaydım zaten efendim, Ankara'daydım.
Tamam.
Kendisini otogardan aldım ben hatta.
Peki bu bilgiyi alırken Sıddık yanınızda yok muydu?
Hayır, bu bilgiyi alırken yanımda değildi. Ben Sıddık'a telefon açtım. Dedim Sıddık gel, çocuk bulundu, çocuk yuvadadır. Dedim git e, Demir Fırka Karakolu'na, o da Recep Aydın diye bir amir var. Oraya git. Dedim sana adres verirsen gidip çocuğunu bulursun dedim. Ama orada bir hafta bekledim, Sıddık'ı görmedim.
Ama Sıddık'a telefonda evet Kemal yuvadaymış dokuz aydır dediniz, öyle mi?
Evet aynen.
E sen niye bize söylemedin Sıddık bunu hiç?
Efendim kayınbabası da öyle diyor, kayınbaba da öyle diyor, yurttadır diyor çocuğun.
Serap Hanım.
E onlar yurtta diyor, şimdi bu da diyor ben sokağa bıraktım.
Serap Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Hangisi doğru söylüyor efendim burada?
Hayır ama sen bize geldiğinde şunu...
Serap Hanım.
Efendim, efendim Ayşe Hanım.
Ee, annesine dedim. Ablasına dedim. Kendisine dedim.
Hiçbir yurtta yoktu efendim. Araştırdık hatta, yurtları da araştırdık biz.
Dedim çocuğu git araştır, çocuk Demir Fırka Karakolu'na git, orada sana adres verirler. Yalansa yalan desin.
Seninle beraber gittik biz Demir, o karakola beraber gittik seninle.
Bir defa gittik, seninle beraber bir defa gittik. İki defa gitmedik.
Karakola beraber gittik. Bize de böyle isim verilmedi efendim.
Hayır kesinlikle.
Çocuk yurttadır diye de kesinlikle kimse söylemedi bize.
Seninle...
Ha- hanımefendi geçen programda acıdık söyleyemedik demiştiniz.
Yurtta olduğunu.
Hangisine inanalım?
Efendim?
Telefonla bağlandığınızda acıdık Sıddık'a söyleyemedik demiştiniz.
Yo dediler ki hani kız dedi ya ben apartmana bırakmışım. Biz onu diyemedik.
Onu da biliyor.
Yuvaya verildiğini söylediniz
Ee,
Evet aynen.
ama Sıddık sen bize benim çocuğumu dışarı bırakmış olduğunu buradan öğren, burada öğrendin zaten ama çünkü söylememişler ama yuvada olduğu bilgisi sana söylenmiş ama sen bize hiç bunu...
bak, bakıldı da yok efendim, yuvada da yok çocuk. Baktım çünkü yuvalara da. Yuvaları da kontrol ettim ben, yok.
Peki hanımefendi Ayşe Hanım, geçen gün telefon bağlantısı sırasında dediniz ki dün bana bir telefon geldi.
Evet.
Ee, Kemal öldürüldü ve gömüldü dediler. Ben de bayıldım, çok fena oldum. Peki siz onun güvende olduğunu biliyorsanız neden bayıldınız? Neden bu habere inandınız?
Ama Serap Hanım, hani siz bana dediniz ya ben telefona bağlandığım zaman dedim ya Demir Fırka'ya gitmişim böyle bana dediler, bir ifade verdiler.
Tamam.
Siz inanmadınız dediniz, devlete suç atıyorsunuz. Ben o öyle deyince zaten korktum dedim acaba bunlar bana beni kandırdı mı, bu yalan mıydı, doğru muydu, ben mi yanlış anladım?
Yani o yuvaya verildiği bilgisi acaba yanlış mıydı diye düşündünüz ve o telefona inandınız ve çok kötü oldunuz o gün.
Aynen. Çok kötü oldum. Öldüm.
Bu kızınızın Kemal'i oraya bırakması, sokağın ortasında kış günü bırakmasına ne diyorsunuz?
Vallahi çok üzülüyorum. Ne diyeceğimi, ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok çok böyle içim parçalanıyor. Nasıl? Ne diyeceğim?
Şimdi dört çocuk daha yuvaya gitti biliyorsunuz.
İyi ki de gitti.
Doğru, vallahi iyi ki de gitti. Vallahi iyi ki de gitti.
Devlet herkesten, annesinden babasından da iyi bakar.
Ayşe Hanım, ben bir şey duydum. Siz bir ara e, Medine'yi tedavi için doktora hastaneye götürmüşsünüz.
Hocam kendisi de biliyor, yanındaki kendisi de biliyor. Ben Mersin'e gittiğim zaman bunu devlet hastanesine götürdüm. Orada tedavi ettirmek için ismini, doktorun ismini de verebilirim.
Yok yok, gerek yok.
Ee, bana üç tane ilaç Medine'ye yazdılar. Dedi bunları kullansın biraz e, şeyinde zihinsel engelli var yani şeyinde.
Biraz zihinsel engelli mi dedi.
Evet dedi yani biraz aklına ne geliyorsa onu yapıyor.
Hat Bipolar bozukluk mu dediler, hatırlıyor musunuz ne dendiğini?
Teşhisi hatırlıyor musunuz yani?
Kağıdı bende vardı ama nerede nereye bıraktığımı bilmiyorum. Ki, kağıt çantamdaydı. Keşke gösterseydim ama aradım bulamadım.
Bu arada Medine ilk geldiği günden beri hep ailesinden çok şikayeti.
Evet. Hocam bu ilacı ben ona verdim.
Şikayet.
Üç tane ilaçtı dedi. Doktor dedi üç ay kullansın. Tekrar bana gelsin dedi bir test yapacağım. Ben ki memlekete dön, dönünce ona aradım. Kızım dedim ilaçlarını içiyor musun? Anne hayır dedi. Neden dedim? Dedim çünkü uykum geliyordu dedi çöpe attılar.
Hocam biz bir acaba zeka testi gibi bir şey ya da işte böyle bir rahatsızlığı olup olmadığına ilişkin psikiyatriye muayene.
Bir, yani psikiyatrinin muayene etmesi lazım. Yalnız zekasıyla ilgili bir sorun olduğunu düşünmüyorum ben. Yani ciddi bir sorun olduğunu düşünmüyorum.
Efendim zekasıyla sorun olan bir insan nasıl dört tane beş tane çocuk doğurabilir ya?
İşte zekası yerinde
Yok, çok büyük bir zeka
Ya sen kessene
olmadı.
gerekmiyor.
He?
sesini. Sen sen seni ben
Yani çocuk yapmak için.
Konuşma abi konuşma.
sorgulayamazsın o çocukları.
Sen dört tane çocuğu utanmadan yaptın.
Kes sesini.
O çocuğu nasıl sokağın ortasına bırakıp kaçtın?
Kes sesini. Kes sesini.
Sen onu söyle bakayım. Hiç utanmadın mı o çocuğu bırakırken?
Ben bu ben bu yaşıma kadar tamam hata yaptım.
Hata yaptın.
Hepiniz beni yargılamayın.
Seni
Serap Hanım.
Ben bu ben de çocuk yaşta buraya geldim.
yargılayacaklar burada. Kimi yargılayacaklar? He?
on dokuz yaşında buraya geldim.
Çocuk yaşına geldin.
Serap Hanım.
Niye hepiniz üstüme geliyorsunuz ya?
Bir dakika Ayşe Hanım, bir dakika.
Bir haftadan beri hepiniz üstüme geliyorsunuz. Hayırdır?
Ne yaptın o zaman çocuğu sen?
Hayırdır? Ben de çocuk yaşta buraya geldim.
Çocuğun yerini söyle o zaman. He?
Sokaklarda kaldım.
Zorla mı evlendin sen?
Evet doğru.
Zorla ne?
Nişanlıya attım tel. Niye beni kabul etti?
Niye annem bize bilgi vermedi? Bana niye bilgi vermedi?
El alem hepsi duydu benim kaçtığımı.
He? Köyünde bili köyünde biliyorlar.
Hiç mi sana haber gelmedi?
Köyünde biliyorlar bunu başkan.
Hiç mi sana haber gelmedi?
Annen onun için geldi Mersin'e, düğünden sonra bir hafta evimizde kaldı.
Hiç mi sana annen sen haber, ailen haber gelmedi?
Bağırmadan da konuşabilirsin Medine, bağırma.
Sahtekarlar.
Fatma Hanım, e, Ayşe Hanım, Ayşe Hanım, senin bu kızın ilk geldiği günden beri senden, ailesinden, kız kardeşinden, herkesten de çok şikayet etti.
Efendim. Efendim.
Bana hiçbir zaman sahip çıkmadılar. Yani bir nefret doluydu size karşı. Bu ne yaşadı bu kız ki sizin evinizde?
Serap Hanım bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ben on dokuz yaşımdan beri ben Ankara'dayım, buraya geldim. Ben çocuğumla beraber sokaklarda kaldım. Yani herkes üstüme geliyor ama ben de bir cahillik yaptım. Yani keşke şimdiki aklım olsaydı dilenirdim, sokakta kalırdım, gene çocuğumu bırakmam. E, bak bırakan bir insan olsaydım artık tecrübeye öğrendim. Bir çocuğumu, üç tane çocuğumu gene başka bir evlilik yaptım.
Kızım.
Niye? Çocuğum için.
Medine.
Çocuklarım gene sokakta kalmasın diye. Hani ailem bana baştan beri sahip çıkmadı.
Medine.
He anne.
Anne şey diyor.
Kızım ben her şekilde senin arkandayım.
Ha.
Baban da arkanda, kardeşlerin de arkanda, her şekil.
Peki ben Ay- Ayşe Hanım'a bir şey sormak istiyorum.
Sen hiç korkmana gerek yok, hiç şey olmana gerek yok. Ölüme kadar senin arkandayım. Herkes hata yapabilir. Herkesin başına gelen, gelecek olan bir şeydir.
Hata yaptım, ben hata yapmadım değil. Cahillik yaptım. on dokuz yaşıma, on dokuz yaşımda buraya geldim.
Sen bir cahillik yaptın. Ben senin ölümüne kadar senin arkandayım.
Hani ben de çocuk yaşta bu cahilliği yaptım. Keşke de yapmasaydım. Buraya gelmeseydim. Çocuğu ben şimdiki şeyim olsaydı babasına bırakıp gelmi, keşke ona bırakıp da gelseydim.
Bir hatadır yapmışsın kızım.
Hani hep yükleniyorlar bana.
Sonra ama hata bir kere olur.
Diyorlar sen böyle yaptın, şöyle
Hataya
Ayşe Hanım,
yaptın.
bak.
hata bir kere olur, iki kere olur, üç kere olur. Yani dört tane daha çocuk yapılıyor. O çocuklar işte Sıddık'ın üzerine kaydettiriliyor.
Niye boşanmadı Serap Hanım?
Sonra bir dakika, sonra gene bir adam giriyor hayatına. Şu anda yine hamile. Yani kızım bari sen bunları yapıyorsun. Git e, yakınında sağlık ocağı var. Devlet bu işlerin e, ücretsiz her türlü bilgilendirmeyi yapıyor. Bu kadar çok çocuk dünyaya getirmek matah bir şey değil. Bakamayacağınız kadar. Daha yirmi beş yaşındasın. altı senedir çocuk dünyaya getiriyorsun.
Ya doğrudur sizin.
Daha önünde yılların var. Demek ki sen bir on on beş tane daha yapacaksın bu akılla. Ya biraz o konularda sana kızgınız. Senin hayatın ama nikahlı bir kocan varken biraz sabır.
Tamam Serap Hanım, ben hatalıyım. Ben demiyorum hatalı değilim. Ama o da boşansaydı. Ben boşanmadım.
Kimden boşanacağım ben? Karşı taraf mı var boşanayım?
Niye dava açmadı?
Aranıyorsunuz, yoksunuz.
Niye hiç dava açmadı?
Yoksunuz.
E adresime niye hiç kağıt gelmedi Sıdık?
Polislere teslim olduğuna niye demiyorum böyle böyle? He?
Hiç adresime niye kağıt gelmedi?
Nasıl adresine? Seni kaçtığında Keçiören'de
Adresin belli değil. Adresin belli değil çünkü.
Bir evim rütbetliydi, çıktım.
Sürekli ev değiştiriyorsun ya.
Bir evim yandı, ben, ben ada pazarına gittim. Ben burada değildim.
yalan söylüyorsun. Sen çocukla beraber nerede oturuyordun Ankara'da? O evi niye söylemiyorsun?
Gelince çocukla beraber kalmadım.
Gelincik so bir odada.
Hayır, yalan söyleme.
Komşuların söyledi bana.
Yalan söyleme.
O evden niye çıktın? Tek başına.
Niye yalan söylüyorsun?
Gelince sokakta ben doğru oturdum. Ama çocukla beraber o sokakta oturmadım.
Niye komşuların çocukla beraber oturuyordu diyordu.
Bak şimdi Medine, senin e, ya da onun boşanma davası açması halinde ya sen açtıysan onun adresine, o açtıysa senin adresine tebligat gelmesi gerekiyor. Bu tebligatın ulaşabilmesi için de senin adresinin belli olması gerekiyor. İki kere boşanan biri olarak tabii ben bunu söylüyorum. Tecrübeye dayanarak. Yani kanunen böyle. Sana diyelim ki dava açtı. Adresin belli değil. Sen açmışsın, o gelmiş, sen gelmemişsin.
Tamam ben kabul ediyorum. iki bin on yedide açtım.
E peki açtığın davaya niye gelmedin?
Ya unuttum. Ondan gelmedim.
Unutulur mu böyle bir şey
O zaman, o
Gerçekten.
Medine Hanım?
zaman suçlama onu.
Medine ya. Medine.
Niye boşanmadın diye.
Ama ben açtım. O da açsaydı bana yollasaydı.
Yavrum bak ne diyorum sana, adresin belli değil. Çünkü e, o evden o eve ikametgah yazdırıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? O çocukların hiçbiri tabii babasının üzerine kayıt, kendi babasının üstüne kayıtlı olmadığı için o çocukların kimlikleriyle siz gittiğiniz semtlerde muhtarlığa gidip bir şey, bu bizim adresimiz, bu da çocuklarımız dediniz mi? Demediniz. Çünkü o çocuklar adamın değil. Yani gö- kağıt üzerinde değil.
Kimlik bildirme yapmaları gerekiyordu burada.
Onun için e, sen açtın madem, bu kadar önemli bir günü unutur mu insan ya?
Evet.
Bunu unutur mu? E, adamı niye suçluyorsun şimdi? Gelmiş boşanmaya, sen yoksun.
Senin o oturduğun evin de adresini annem verdi bana. Gelinlik sokakta oturduğun adresi.
E, tamam annem vermiş işte.
E işte yoktun orada.
E
Evde de yoktun.
E, taşınmışlar. Ayşe
Oradan da
oradan zaten
Hanım,
gitmişsin.
taşındım.
Efendim.
bak Medine, annen diyor ki ben her türlü senin arkandayım. Madem bu kadar düzgün bir annen var, e, evlatlar ne yaparsa yapsın insanlar affedebiliyor. Tabii ki de öyle. Senin böyle bir annen var. Niye gitmedin ona? Niye alıp çocuklarına gitmedin? Annenin bu söylediğine şu anda güveniyor musun? Annen sana sahip çıkar mı? Bundan sonra ben çocuğumla karnımda gideceğim, annemin dizinin dibinde yaşayacağım diyor musun?
Serap Hanım sonuna kadar arkasındayız. Hepimiz arkasındayız.
Ben Medine'den cevap bekliyorum. Ben e, sizden duyacağımı duydum. Siz düzgün bir, yani bir anne olarak ne yaparsa yapsın o benim evladım, sahip çıkacağım. O başka.
Aynen.
Sen güveniyor musun? Ve sen bundan sonra hatalar yaptım ama yapmayacağım. Çünkü annem bana sahip çıkıyor. E, demek ki bize daha önce söylediklerin doğru değil, bana sahip çıkmıyorlar. Sen annene güveniyor musun? Gidecek misin yanına? Sözlü söyle. Görmüyor annen seni.
Gitmeyeceğim.
Gitmeyeceğim diyor Ayşe Hanım.
Onun yeri annesinin yeridir. Kimse annesi gibi olamaz. Onu annesi o kadar aradı ki dört sene aradı.
Nereye gideceksin? Buradan çıktın. Nereye gideceksin?
O benim evladımdır. Kimse evladını atmaz kızım. Kendine akıllı ol.
Gel benim dizimin dibinde otur. Bir olurken iki olmasın, iki olurken üç olmasın.
Peki. Şu anda ben hala hatalarından ders çıkardığını düşünmüyorum. Çünkü böyle bir teklife senin atlaman gerekirdi. Anacığım ben hata yaptım, olabilir. Her insan hata yapabilir. Herkes ikinci, üçüncü şansı hak eder. Geleceğim bundan sonra dizinin dibinde. Yarın bugün boşanacağım, ehli namus biri gibi gibi. Neyse, o konuya bir virgül koyuyorum. Çünkü e, Kemal'le ilgili hafta sonunda yaptığımız araştırmalarda önemli bir bilgiye ulaştık. Şunu da hemen söylemek istiyorum. Çok merak ediyordum. Acaba o tarihlerde Keçiören civarında, o civara bırakılan çocuk sadece bir tane mi? Çünkü olur ya, karıştırılır, kıyafetler de tutmadı vesaire. Hayır efendim. O dönemde bir tane Kemal değilmiş. Ee, bunu sosyal e, güvenlik yetkilisinden Hasan Bey öğrendi. Çok kısacık bir cümle çünkü Ankara'ya bağlanacağım. Muhabirimiz Eren orada. Onun da vereceği çok önemli, çok çok önemli bir bilgi var.